Baktık bir fırsattan istifade, hanımlar ne kadar bilezikleri, yüzükleri, kolyeleri vesaireleri doldurmuşlar bir torbanın içerisine bize göndermişler. Sonra onlar bana dediler ki biz bu meseleyi yapacağız. Sonra aklımıza geldi. Dedik gelin söz verelim. İşte Kur'an-ı Cevşen'e getirdik. Ellerimizi Kur'an-ı Cevşen'in üzerine koyduk. Bu kitap tab edilene kadar uzun uzun oruç tutmaya yemin ettik. Sonra onlar bana dediler, siz bunu herhalde Kahire'de basacaksınız. Gidiniz Kahire'de acaba eserlerimizin büyük olarak basılması için ne kadar para lazım inceleyiniz geldiniz. Ben inceledim, iki yüz elli milyon liraydı. Fakat Kerkük'e geldikten sonra bir enflasyon meydana geldi ve yüzde yirmi beş oran bir artış oldu. Ama ne olursa olsun biz bu yemine sahibiz. Bunu dedikten sonra İhsan Kasım abi şunu söyledi. Ben e, nasıl bir cemaatle konuştuğumu biliyorum. Yani bu gibi hakikaten edip bir insan bazen o anlatılan felaketleri, helaketleri lisanını aksettiren bir kabiliyet. Bununla beraber dedi, ben sizden rikkatinizi celbedip para istemiyorum. Çünkü biz Kerkük'teki kardeşlerle beraber bu işi tamamlamaya Kur'an üzerine yemin etmişiz. Yaşadığımız müddetçe ahdimize vefamız vardır. Biz mutlaka bunu tamamlayacağız. Fakat benim bu konuştuğumuz kardeşlerden, vaktaki bunlar memleketlerine döndükleri zaman memleketlerinin nur talebelerinden bize dua etsinler. İnşallah biz sizlerin duanızın da manen müzaretiyle bu işte muvaffak olacağız dediler. Fakat zannediyorum ki bütün bu hatıraları dinleyen ve iktisadi müsait olan abilerden birçokları İhsan Kasım'ı teyit etmekte geç kalmadılar. Mamafi onlar daha sonra İstanbul'a oldukça yakın mesafedeki bir köyden bir bina kiraladılar. Binayı bilgisayarla teftiş ettiler. Bundan sonra bütün yapılan tercümeleri bilgisayara tespit etmeye başladılar ve ilk defa sözleri neşrettiler. Bunu da diğerlerine neşredecek. Ve bundan sonra bu eserler İslam aleminde yayılmaya başladı. İhsan abi diyor, ben önce her yayın evine, Mısır'dı, Sudan'dı, Cezayir'di, Tunus'tu, Malezya'ydı vesaire herhangi bir İslami kitap neşreden yayın evine bir iki tane kitap gönderiyordum. Sonra birkaç tane, on on beş tane, sonra yüz tane, bin tane gönderdim. Sonra daha çok istemeye başladılar. Sonra o kadar çok istediler ki sonra şu tarzda etüt yaptı. Bu kitaplar bir araştırmadan sonra Türkiye'de ne kadar satılabilecekse o kadar İstanbul'da basacaklar. Mısır'da ne kadar satılacaksa o kadar Mısır'da basacaklar. Mesela ben geçen sene Uzak Doğu'dayken Malezya'daydım. Baktım oradaki kardeşlerle İhsan Kasım abi görüşüyor ve oradaki kağıt ve baskı fiyatları hakkında onlardan bilgi sahibi oluyor. Sonra, sonra kendisiyle görüştüğüm zaman anladım ki vaktaki sıra Malezya'ya geldiği zaman gidecek ve Malezya'da basacak. Oradaki baskıları hemen komşusu olan Endonezya, Singapur'da dağıtmak üzere. Dolayısıyla e, tercümenin tamamlanmasından ve Risale-i Nur'dan bilhassa Arapçayı konuşan Bilad-i İslam'da gördüğü alakadan İhsan Kasım abi çok memnun gözüküyor ve elhamdülillah Cenab-ı Hakk'a şükrediyor. <clears throat> Şimdi elimde şöyle bir matbu nüsha var. Okumak istiyorum.
İsmi Subhanahu min şinefsü bihamdi. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Asıllı kardeşlerim, evvela Mevlid-i Şerifinizi ruhu canımıza tebrik ediyoruz. Muvaffakiyetinizi ve nurların fevkalade tesirle intişarını sizlere müjde ediyoruz. Said Nursi. Sonra şöyle bir takdim yazısı. Ee, Cenab-ı Hakk'a şükür olsun ki bir mucize Kur'aniye ve Kur'an-ı Hakim'in bu asrın fehmine bir dersi olan Risale-i Nur'un dahil ve hariçte fevkalade inkişaf ve intişarının binler numunesinden tek birisi olarak Camiül Ezher'de tahsili iptidaiden doktorasını tamamlayarak aynı üniversitenin Usulü Din Fakültesi'nde uzun yıllar profesör olarak hizmet veren, şimdi ise Katar Üniversitesi'nde Usulü Din profesörü olarak derslerine devam eden Profesör Doktor Ahmet Abdurrahman Es-Sai, Üstadımız Hazreti Bediüzzaman Said Nursi hakkında bu zamanda alem İslam için İmam Kül manasında İmam Nursi ünvanıyla yad ederek aşağıdaki beyanatını takdim ediyoruz. Soru: Sayın Doktor Ahmet Es-Saih, sizin ihtisas sahanız İslam akaidi ve ilmi kelam dalı. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin kitaplarından zannedersem bir kısmını okudunuz. Bu eserleri kendi ihtisas sahanız açısından nasıl değerlendirirsiniz? Doktor Ahmet Es-Saih şöyle cevap veriyor. İslam itikadı sahasında Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin telif etmiş olduğu Risale-i Nurlar canlı bir vakadır. Çünkü doğrudan Kitabullah ve Resulullah'ın aleyhisselatü vesselam sünnetinden çıkmış itikadi meselelerdir. Hiç şüphesiz kitap ve sünnetten neban etmiş bir şeyin tesiri büyüktür. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri üstün dehasıyla, itikadi sahada telif ettiği bu eserleriyle Müslümanların problemlerini çözmeyi başarabilmiştir. Çünkü Müslümanları İslamiyet'e götüren ve onları bu hayatta başarıya sevk eden her davada esasın esası imandır, itikattır. Hiç şüphesiz Arapçaya tercüme edilenleri kadarıyla Risale-i Nur'ları inceleyenler bu kitapları Müslümanların itikadi davasını tedaviye ve onun artırılmasına yönelik olduğunu görürler. Çünkü asıl plan İslam inancının saflaştırılması ve insanların veya nesillerin doğru İslam itikadı anlayışı üzerine eğilmeleridir. Ayet-i Kübra'yı ve diğer eserlerdeki konuları inceleyen bir kimse de Bediüzzaman'ın her meseleyi itikat esasları üzerine bina ettiğini görür. Böylece o, Bediüzzaman, kalplere iman telkin etmesiyle insanları doğru bir eğitime davet etmiş ve anladığım kadarıyla kalpteki iman ile kişinin hayatta yapmış olduğu amellerini birbirine rapt etmiştir. Kalpteki iman ile kişinin hayatta yapmış olduğu amellerini birbirine rapt etmiştir. Evet, kalbindeki imanın verdiği güç ile hareket eden insan çok işler başarır.
Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselam etrafında halka tutmuş Selefi Salihin de İslam'ın üç, ilk üç asrını yaşayan Müslümanlar bütün amellerini itikadi esaslara dayandırmışlardı. Evet, onlar Allah'a, Resulüne, kitaplarına, kaza ve kadere ve bütün itikadi meselelere sağlam ve saf bir şekilde iman ederek hareket ettikleri için kısa bir zamanda İslam ümmetini meydana getirmişler ve İslam devletini kurabilmişlerdir. Eski o muhteşem İslam ümmetini bizim yeniden geri getirebilmemiz ancak bu ümmete doğruyu anlama ve doğruya inanma hassasiyeti verip İslam mukaddesatını kalplere yerleştirerek onları hak ve ulvi yola sevk etmek olur. Hem iman ve itikat davası kalbi bir davadır. Evet, iman kalbi bir dava olduğundan ona olan davet de nefsin teslimi, aklın ve kalbin ikna ve kanaati olur. Benim dikkatimi çeken şeylerden biri de İmam Nursi Hazretleri'nin eserlerinde nefsin teslimiyeti ve kalbin kanaati üzerine çalışmasıdır. Belki o bizi bu davetiyle nefret ettirmeden ikna ile insanları İslam'a dahil eden Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yaşayışına götürmek istiyor. Çünkü dava ikna ve kalbin kanaat etmesi davasıdır. Zira Kur'an-ı Kerim'de de geçtiği gibi sen onların üzerine, üzerinde bir zorba değilsin. Gâşiye yirmi iki. Sen onların üzerinde bir zorlayıcı değilsin. Kâf kırk beş. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Allah'ım tebliğ ettim mi? Allah'ım sen şahit ol buyurmuşlardır. Evet, dava ikna ve inanç davasıdır. Hem itikat kelimesi birçok ayet-i kerimelerde bağlamak ve raddetmek manasında bizzat lafzıyla beraber zikredilmektedir. Fakat iman kelimesi itikat kelimesine de şamil olan ve hayatın emniyet ve saadetini ifade eden daha geniş manada Kur'an'da geçmektedir. Nursi Hazretleri de bu istikamette kalp davasında ve nefsin tesliminden bahseder. Ayrıca Müslümanların şu anda muasır davası yeni yetişen nesli eğitmek ve onlara imani eğitimi verebilmektir. Şayet bu eğitim verilebilirse Müslümanlar tekrar rüştünü ispat edebilir. Eğitim davası bütün insanların hayatında asıldır. Bu açıdan Müslümanların sıkıntılarını giderebilmek ve hasımların meydan, hasımlarının meydan okumalarına karşı durabilmelerini sağlamak ancak onlara onları doğru bir şekilde eğitmekle olur. İşte eğitim noktasında Said Nursi Hazretleri İslam ordusunun ön cephesini mücahede ve mücadele vermiş, Müslümanların muasır problemlerini anlamış, sanki bir doktor gibi onların hastalığını teşhis ederek ilaçlarını reçeteleyebilmiştir. Şayet Müslümanlar sağlam ve doğru sonuçlara götüren Said Nursi Hazretleri'nin bu selameti yolunu takip ederlerse nefisleri, kalpleri hatta bedenleri bile tedavi edilebilir. Soru.
Size göre Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin mesajına Arap ve İslam dünyasının ne derecede ihtiyacı vardır? Nur Risalelerine Arap ve İslam dünyasının ne derecede ihtiyacı vardır? Doktor Ahmet Es-Said, İslam dünyasının ve özellikle Arap dünyasının problemlerini inceleyenler, Bediüzzaman'ın çeşitli teliflerinde ve risalelerinde Müslümanların hastalıklarını tedavi için takdim ettiği eğitim ve ahlak davasına hasseten Arap dünyasının çok şiddete muhtaç olduğunu açıkça mülahaza eder. İslam ve Arap dünyasını İslamiyet'i doğru dürüst anlamama yüzünden İslam dininden uzaklaşmış olduğunu ve geri kaldığını görmekteyiz ki bunda hiç şüphe yoktur. Bediüzzaman Nursi Hazretleri'nin yazdığı felsefeyi, kelam ilmini, edebiyatı, eğitimi, imanı, ahlaki meseleleri ihtiva etmekte olan çeşitli risalelerini okuyan ve mütalaa eden, o kıymetli eserleri Arap ve İslam dünyasının tanımasına ve onlardan istifade etmesine fevkalade ihtiyacını tereddütsüz kabul eder. Evet, İslam dünyası, diğer bir ifadeyle İslam ümmeti, kendi ilim adamlarını tanımaya çok muhtaçtır. Fakat onları tanımak sadece isimlerini öğrenmekten ibaret değildir. Ancak takip ettikleri ilmi yollarda onlara katılıp tespit ettikleri hedeflere doğru beraberce yol alarak hayatın yüksek gayelerine ulaşmaktır. Bu çok enteresan bir tespit. Yani İslam dünyası, diğer bir ifadeyle İslam ümmeti, kendi ilim adamlarını tanımaya çok muhtaçtır. Fakat onları tanımak sadece isimlerini öğrenmekten ibaret değildir. Ancak takip ettikleri ilmi yollarda onlara katılıp tespit ettikleri hedeflere doğru beraberce yol alarak hayatın yüksek gayelerine ulaşmaktır. İslam ümmetinin yüksek saadete ve gerçek İslam medeniyetine ulaşabilmesi için gerekli olan şartları temin etmenin yolu öncelikle bu ümmetin istiklaliyetini hissetmesinden geçer. Benim anlayabildiğim kadarıyla Nursi Hazretleri'nin risaleleri insanın kendi şahsiyetini ve İslam ümmetinin kendi seçkin şahsiyetini idrak etmesinde merkezileşiyor. Ve özellikle bu ümmetin hayatına inanç yönünden, vesileler yönünden ve program yönünden lazım olan bütün gerekli imkanlar temin edilirse onların ne doğuya ve ne de batıya muhtaç duruma düşmeyeceklerini ihsas ediyor. Çünkü Allah Teala bu ümmete Kur'an-ı Kerim'e, Hazreti Muhammed'in aleyhisselatü vesselam risaletine ve İslamiyet'in cihan şumulluğuna, bekasına ve mesajının açık seçik olduğuna iman etmeleri sebebiyle onlara varlığının devamı için gerekli olan unsurları bahşedecektir. Şimdi bu sohbetimizde İslam ümmetinin geri kalmışlığının sebeplerini zikretmeye gerek yok. Evet, Allah Teala İslam ümmetine lüzumlu unsurları ihsan ederek onların tekrar tekrar İslam'a dönmesini irade etmiş. Bunun için de şerre koşar adımla giden, maddede boğulan ve İslam'a saldırarak onun en son hayatı hareketini katletmeye çalışan şu alemde İslam'ın ve Müslümanlara layık olduğu makama çıkmaları için Bediüzzaman Hazretleri bu ümmete doğru yolu göstermeyi başarmıştır. İmam Said Nursi keskin fikir ve anlayışıyla, kuvveti imanıyla İslam ümmetini tehlikelere karşı uyarmıştır.
Başkalarının yaptıkları gibi korkutma yoluyla, tehditlerle, şiddetle değil, belki doğru tedavi usulleriyle. Yani bizzat kendi nefsimizi terbiye ederek, bizzat kendi imanımıza derinleşerek İslami emirlere dikkat etmemizi sağlamıştır. Şahsiyetimizi bildiğimizde, imani şuura erdiğimizde, Kur'an-ı Kerim'imizi öğrendiğimizde, yeni yetişen nesli böyle doğru bir surette eğittiğimizde İslam ümmeti ve Arap alemi etrafındaki tehlikeleri idrak edecek, Allah Teala'nın bahşettiği iman ve itikat kuvvetiyle zorlukları aşacak ve meydan okuyanlara da haddini bildirecektir inşallah. Hulasa İmam Said Nursi'nin fikirlerini öğrenmeye çok ihtiyacımız var. Aslında İmam Said Nursi'yi fazla tanımıyorduk ve işitmiyorduk. Ta Allah Teala Arapça olarak neşredilen ve Arap dünyasında dağıtımına başlanılan bu risaleleri bize ulaştırıncaya kadar. Ebu Lale el-Mevdudi, Nurların Arapça tercüme edilen nüshalardan bir koleksiyonu aldığı zaman demiş elhamdülillah. Eskiden bize bu risaleler Türkçe geliyordu. Fakat biz Türkçe bilmediğimiz için alıyor, öpüyor, başımıza koyuyor ve sonra rafa koyuyorduk. Şimdi bu risaleler Arapça tercüme edildi. Elhamdülillah İslam ümmeti bir müşkülü daha aştı. Artık bundan sonra istikbal hakkındaki endişemiz kalmadı diyor. Şu anda birçok mütehassıs kimseler ve okuyucular İmam Nursi'nin telif ettiği Risale-i Nur'ların kıymetinin büyüklüğünü anlamaya ve okuyarak, araştırarak istifade etmeye başladılar. Hakikaten bizler nadir üstün değer karşısında insanlık aleminin ıslah edicisini ve inşallah onları ifrat ve tefritten uzak olarak doğru yola sevk edicisini keşfetmiş bulunmaktayız. Şimdi Arap ve İslam alemi olarak yapacağımız en iyi iş, ıslah edicilerin görüşlerini çok iyi anlamak ve bu ümmeti doğru yola götürmek için Allah Teala'nın gönderdiği bu ikaz edicileri yeterince tanımaktır. Ezberlediğimiz bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zaman zaman bu ümmete Allah Teala'nın dinde tecdit vazifesini gören mücedditler göndereceğini haber vermiştir. İmam Said Nursi Hazretleri'nin lisanına çıkan bu risalelerden anladığıma göre İslam ümmetinin ıslah edicisi ve müceddidi bu zat olduğunu bütün kanaatimle tereddütsüz söyleyebilirim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine bir hadis-i şerifinde İslam <clears throat> garip olarak başladı. Başladığı gibi yine garipliğe dönecek buyurmuştur. Birçoklar bu hadisten İslamiyet'in garip olarak sona ereceğini anlamıştır. Halbuki dil uzmanları Resulullah lisanında sin harfinin muzari fiilin başında söylenmesi tekrarı ifade eder demişler. İslamiyet'in güçlü bir başlangıcı vardı. O halde Resulullah'ın aleyhisselatü vesselam sözünden İslamiyet'in tekrar ilk günlerdeki gibi güçlü olarak geri döneceğini anlayabiliriz. İmam Said Nursi Hazretleri risalelerini görüp okuduktan sonra bütün kanaatimle, güvenle, tereddütsüz inanarak bu kitapların neşredilmesiyle ve bu hizmet sayesinde İslamiyet ilk günlerdeki gibi yine güçlü olarak tekrar geri dönecektir demekte hiçbir mania görmüyorum.
Soru: size göre Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin mesajıyla Arap ülkelerinde bulunan diğer İslam cemaatlerinin çalışmaları arasında ittifak ve ihtilaf noktaları nelerdir? Ve zaman zaman İslam ülkelerinde benzerlerine rastladığımız Cezayir olaylarını Bediüzzaman'ın mesajı açısından nasıl yorumlarsınız? Doktor Ahmet Said, vaka şudur. <clears throat> İmam Said Nursi'nin terbiyeye, itikada, ahlaka ve benzeri şeylere ait telif ettiği risaleleri dikkatle ve kasti bir nazarla inceleyen, onun kimseyi yaralamadan, kimseye zararı dokunmadan doğru eğitim üzerinde çalıştığını görür. Kolaylık, müsamaha ve merhamet onun takip ettiği yoldur. Bu ise Muhammed Resulullah'ın aleyhisselam dava metodudur. Merhamet, yumuşak söz, kolaylık ve müsamaha üzerine kaimdir. Sünnet-i seni böyle yumuşak söz ve merhamet üzere olduğu gibi aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'de tatlı dile, merhamet ile muameleye kolayla davet eder. Bunun manası açıktır. İnsanları her şeyde İslam'dan nefret ettirmeden eğitmektir. <clears throat> Arap alemindeki <clears throat> İslami cemaatleriyle İmam Said Nursi mesajı arasındaki farkı oldukça açık buluyoruz. Arap alemi ve haricinde İslami faaliyetlerde bulunanları veya İslam adıyla hareket edenleri takip ediyorum. Çeşitli Arap ülkelerinde ve Mısır'da konferanslara katıldım. Daha sonra İmam Said Nursi'nin kitaplarını okudum. Söylediğimden emin olarak kanaatle ve güvenle aradaki farkın çok açık seçik olduğunu söyleyebilirim. İmam Said Nursi'nin davası eğiterek yetiştirme üzerine kaim. Yani meseleyi temelinden alıyor. İslam cemaatini temelinden alıp eğiterek yetiştirebilsek kısa bir zaman sonra istenilen neticeye ulaşmış oluruz. O zaman o yetişen nesil İslam aleminde yönetimin başına geçecek ve mesuliyeti omuzlarında hissedecektir. Sungur abi burada bir haşiye ilave ediyor. Bu mübarek alim zatın da belirttiği gibi Hazreti Üstadımız bütün hayatını ve Risale-i Nur'daki hakikatlerin şehadetiyle iman hizmetinin rıza-i ilahiyi yegane maksat ve gaye kabul etmiş, hareket ve faaliyetini bu hedefe müteveccih kılmıştır. Sair müsbet millet, sair müsbet millet ve vatana, alem İslam'a hayırlı ve menfaati maksatları dolayısıyla husula gelebilecek hayırlar olarak beyanda bulunmuştur. Mesela müdafaatlarında şöyle buyurmuştur. Evet, biz bir cemaatiz. Hedefimiz ve programımız evvela kendimizi, sonra milletimizi idam-ı ebediden ve daimi berzah hapsi münferitten kurtarmak ve vatandaşlarımızı anarşilikten ve serserilikten muhafaza etmek ve iki hayatımızı imhaya vesile olan zındıkaya karşı Risale-i Nur'un çelik gibi hakikatleriyle kendimizi muhafazadır. İştigal ettiğimiz ulumu imaniye, rıza-i ilahiden başka hiçbir şey alet olamaz. Evet, güneş kamere peyk ve tabi olmadığı gibi saadet-i ebediyenin nurani ve kutsi anahtarı ve hayatı uhreviyenin bir güneşi olan iman dahi hayatı içtimaine alet olamaz. Evet, bu kainatın en muazzam meseleleri ve hilkat-ı alemin en büyük muamması olan sırrı imandan daha ehemmiyetli bir mesele kainat yoktur ki bu mesele sırrı iman ona alet olsun.
Sayın Profesör cevabına şöyle devam ediyor. Fakat gerek Cezayir'de olsun, gerek diğer ülkelerde olsun, İslami cemaatlerin takip ettikleri üsluplar şiddete dayalı olarak yönetimi ele geçirme tarzında. Yani mücadele İslam mücadelesi değil, yönetimi ele geçirme mücadelesi. Bu üslup İslam'a daveti tehlikeli bir üsluptur. Müslümanlar eğitime ve nesilleri yetiştirmeye yönelerek yönetimi yönetimin başındakilere terk etse, kalplere güzel ahlak ve İslam sevgisini ekebiliriz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'nın senin sebebinle bir kişiye hidayet vermesi sahra dolusu kırmızı koyunlardan daha hayırlıdır buyurmuştur. Şayet biz insanları doğru yola sevk etmeye yönelsek Müslümanların akıbetleri için en selameti olanı yapmış oluruz. Diğer bir fark da İslam cemaatlerinin belki birçok faaliyetlerinde aceleci olmalarıdır. Halbuki İmam Nursi yumuşak söz, sükunet, doğru terbiye ve İslam davası acele etmeme şiarını esas alıyor. Çünkü acele, acelecilik İslam davasını ve Müslümanların gayelerine ulaşmalarını geciktirebilir. Bunun için İmam Said Nursi'nin davasına ihtiyacımız var. Cezayir'de, Mısır'da çeşitli İslam ülkelerinde farklı toplumlara sahip bütün Müslümanlara bu kitapların ulaşması lazım. Ta İslamiyet doğru bir şekilde öğrenilsin ve İslami cemaatler İslam'a gerektiği gibi intisap edebilsinler. Gerçi ben İslam cemaatleri diye isimlendirmek istemiyorum. Çünkü bizzat bu isimlendirme bölücülüğü ifade eder. İslam'da İslami cemaatler yoktur. Belki bir tek İslam cemaati veya bir İslam ümmeti var. Ben bu isimlendirmeyi kabul edemiyorum ama onların İslam'a gerektiği gibi intisap etmelerinde ve Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam takibi terbiye üslubunu benimsemelerinde de herhangi bir engel görmüyorum. Said Nursi Hazretleri çeşitli Arap toplumlarını diğer bir ifadeyle parçalanmış, bölünmüş İslam toplumlarını doğru yolu bulmaları için Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam bu örnek dava üslubuna davet ediyor. Ta arzu edilen İslam medeniyeti tahakkuk etsin, beşerin en hayırlı ümmeti unvanına gerçek manada sahip olunabilsin. İmam Said Nursi Hazretleri önümüze realiteye uygun canlı hakikatler koymuştur. Biz methetmiyoruz. <clears throat> Yani methetmeyi sevmek bize yakışmaz. Çünkü gurur, tembellik ve hakikatlerden uzaklaşma alametidir. Fakat şu bir gerçek ki İmam Said Nursi Müslüman kişinin her bir hücresi